Allahu Ekber. Lan oğlum lan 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 lan. İşte budur be. Gördünüz mü arkadaşlar atlayışı? Ufak bir su birikintisi görünce erkekler. Arkadaşlar Minecraft'ın on üçüncü bölümüyle karşınızdayım ve yine yalnızım. Çok üzgünüm. Niye? Neden böyle oluyor yani? Kardeşim yine beni sattı arkadaşlar. Normalde Nether'da kalenin içine girecektik. Ama kaybolup gitti. Hayırsız kardeş böyle bir garip oluyor işte. Yapacak bir şey yok. Biz o zaman gidip arkadaşlar yeraltı madenine girelim bence. Ne diyorsunuz? Sonuçta oraya girememiştik. Öyle kalmıştı. Yani daha doğrusu girmiştik ama yani dolaşamamıştık içeride. Ama üstümüzde demir varmış zaten. Bir sürü demir farmımız da var. Yani bir problem yok zaten. Onun için şimdi biz buradan birazcık kazma yapalım. Bize beş tane yeter mi? Bence yeter fazlasıyla diye düşünüyorum. Bize biraz elmas lazım arkadaşlar. Bu arada umarım dışarıdaki sesler gelmiyordur. Dışarıda sanki savaş çıkarıyorlar yani. Ne yapıyorlar dışarıda ben anlamadım. Bunu buraya at. Bunu da buraya at. Bence gidebiliriz arkadaşlar. Bakayım, bir şeye ihtiyacımız yok. Allahu Ekber, aşağı atlıyorum. Ya bence buradan aşağı su koyalım ya. Bu ne abi? Yarım saatte aşağı inemiyoruz ya. Arkadaşlar resmen dışarıda savaş çıkardılar yani. Öyle bir inşaat çalışması var şu anda. Yani inşallah harbiden sesi gelmiyordur. Uç uç. Ekmek bulamazsanız pasta yiyin. Bizim ekmeğimiz var. Ya bu yolu kim böyle yaptı ya? Ver şunu bana bir. Hah, tamam. Ne diyordum? Bizim ekmeğimiz var diyordum arkadaşlar. Evet. Allahu Ekber. Lan oğlum lan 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 lan. İşte budur be. Gördünüz mü arkadaşlar atlayışı? Ufak bir su birikintisi görünce erkekler. Şurada arkadaşlar yeraltı madeni var. Zaten bir önceki bölümlerde girmiştik diye hatırlıyorum. Ama yeterli malzememiz olmadığı için içeride fazla gezememiştik. Yani burası nereye kadar gidiyor? Ne oluyor? Şimdi onun için şöyle bir yukarıya bir çıkalım. Lan lan yukarı çık. Bakalım etrafta ne var. Evet, şurada zaten gözüküyor. Burası bir giriş. Yalnız ben bir yerden çıkacağım artık değil mi? Hiçbir şey de görmüyorum. Bir, bir yere girsem de meşale atsam. Sonunda buraya kadar varabildiğimiz için mutluyum. Şimdi buralarda ışık var zaten. Buralar nereye gidiyor bir fikrim yok. Burası bu kadar mı? Buradan ileri bir yere gidiliyor mu? Şöyle bir çıkalım bakalım. Yukarıda belki bir şeyler vardır.
Bir çıkış. Bunu da ver. Ben buradan geçmişim galiba. Evet. Ama buraya girmemişiz sanki. Bunda bir şey mi var? Bir çık da gireyim. Bakayım. Oğlum bir tane koy, bir tane. Biz zengin değiliz, fakiriz. Abi burası bu kadar mıydı yani? Gerçekten şunun için buraya kadar geldim. Bakayım belki ileriye bir yere gidiyordur. Yok arkadaşlar, buradan bir şey çıkacağı yok ya. İntihar mı edeyim, ne istiyorsun? Ver lan meşalemi. Buradan bir şey gider mi? Bakayım. Biraz, birazcık mantıklı arkadaşlar. Çözdüm bu işi gördüğünüz üzere. Burası neresi? Buraya ilk defa gelmişiz. Buradan aşağı nereye gidiyormuş? Lan oğlum, lan oğlum bir dur, düşme bir. iki dakika bir dur ya. Bak hiç girmediğimiz yerlere giriyoruz arkadaşlar. Bakayım buradan bir yere gidiyor mu? İnsan bir maden yapar, bir şey yapar. Buradan gider mi? Kıra kıra bir hal olduk ya. Yok, burada bir şey yok. Buralar hep boş. Bu arada buranın üstü vardır bence. Buraya bir destek atmışlar. Yokmuş. Ya abi bu ne böyle, hiçbir yerde hiçbir şey yok. Beni buraya kadar sokuyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Düştüğümüz yere bak ya. Aha lan, elmas buldum. Elmas iyidir arkadaşlar. Büyü masası yaparız. Güzel, iki tane elmas bulduk. Buraya bir şey gitmiyor. Aa, sandık var. Sandıkta ne var arkadaşlar? Redstone falan filan, meşaleler. İsim etiketi. Demire ihtiyacımız yok zaten ama olsun. Raylar belki bir işe yarayabilir. Alalım. Abicim bu kadar ses yapmasanız olmuyor mu ya? Ben anlamıyorum yani. İlla ses yapmanız mı gerekiyor tam olarak? Demire hiç ihtiyacımız yok. Burası neresi lan? Bak garip bir yerlere gelmeye başladım. Bu iş garip bir yere doğru gidiyor. Meşalelerimi alayım ya. Burada ziyan olmasınlar. Burası neresiydi? Burası neresiydi? Ha, burası sandık yeriydi. Buradan bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Buradan gidiyor mu? Buradan gidiyor mu? Yok. Buradan, buradan da yok. Buradan da yok. E burayı niye böyle yaptınız ki? Üstü falan mı var buranın? Evet. Tabii ki de üstü var.
Ben iki tane koymadım şimdi bak. Var da ne tarafa doğru var? Ha, buraya doğru varmış. Buraya doğru var mı? Buraya doğru yok. Şimdi nerede olduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Gidiyorum böyle garip garip bir yerlere. Bakalım ne olacak. Abi bak, bu madenlerin bir ucu bucağı bir şey yoksa, çıkacağı bir yer yoksa beni niye buralara sokuyorsunuz? Ben anlamadım ki ya. Yani derdiniz nedir? Buradan da bir yere gitmiyor. Şuradan gidiyor mudur acaba? Yol yapalım. Yol yapalım dedik Allah'tan. Abi yok ya, hiçbir yere gitmiyor burası. Burayı bir aç. Bakayım buradan bir yere çıkar mıyız? Burayı zaten biz yaptık. Buradan çıkar mıyız diyeceğim. Güzel. Altın bulduk. Altın iyidir. Altın candır. Tamamdır. Buradan da çıkabiliriz. Yalnız belki bir yere çıkarsın diye bir umudum var ama hiçbir yere çıktığın yok senin. Sen çok garip bir madensin. Buralar hiçbir yere gitmiyor. Bakayım üste falan çıkabilir miyiz acaba? Üstü var mıdır? Olması lazım aslında da. Kanki ne yapıyorsun ya? Bana bulaşma ya. Vallahi bugün modumda değilim. Buraya zaten girdik de. Bir dur ya, belki buradan bir yere çıkarız. Nereye çıktık ki? Geldiğimiz yere geri geldik. Bu ne? Ben buraya girmişim zaten. Bak buraya da girmişim. Şuraya da girmişim. Bu tarafa girmiş miyim? Buraya da girmişim. Bak yol yapmışım. E oraya girmişim, buraya girmişim. Ben nereye gideceğim şimdi? Bakayım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmaz mı ya? Ha, maden çöküyor arkadaşlar. Ya bura nasıl maden abi? Ben anlamadım ki. Aa, altın. Altın alınır. Tamam da güzel kardeşim. Bu madenin adam akıllı bir yere çıktığı yok mu? Aydınlanır belki bir gün şu bahtımın karası. Abi bura nereye ya? Biz nereye geldik? Nereye gidiyoruz? Dışarıda niye bu kadar ses var? Yani hepsi bir muamma arkadaşlar. Daha burası neresiymiş? Bir dakika, nereden çıkalım buraya? Şöyle çıkalım.
Aha lan galiba bu sefer buldum. Dur bakayım. Evet ya bak farklı bir yer mi? Abi. İnsan bir sandık koyar, bir şey koyar. Ne bileyim sağa sola elmas koyar. Burası nasıl maden ya? Gelmediğimiz yerlerde hiçbir şey de yok. Gidiyoruz öyle. Bak aa iyi altın bulduk. Altın harici bir şey yok yani burada. Ben anladım bunu. Sadece altın buluyoruz arkadaşlar. Bura niye böyle lan? Bak sanki bir şey hissettim ha. Buranın üstü varmış gibi hissettim. Var mı? Niye toprak? Burayı sanki bir şey için kapatmış gibiler ama. Bak Enes tahminlerinde yanılmaz. Dur buraya da gireriz şimdi bir saniye. Burası yolun sonu mu? Emin miyiz? Gitmiyor mu hiçbir yere? Gitmiyor. Şuraya bir girelim. Al abi ya bak ne güzel sandığımızı bulduk. Altınlar, isim etiketi, meyve, kömürleri alalım. Meşaleleri alalım. Rayları da alalım. Bir işe yarar belki. Tamamdır. Buradan da uç. Burada kaybolmayız inşallah. Bence buranın üstü var mıdır? Varsa da yoktur. Tamam, buradan da geç. Burası neresiymiş? Şimdi ben buraya hiç girmiş miyim? Yoksa. Galiba girmemişim arkadaşlar. Onun için şöyle yapalım. Burası neresi lan? Buradan bir yere gitmiyor. Buradan da gitmiyor. Bu yol niye kırık? Allah Allah. O zaman şuraya şöyle yapalım. Çift meşale koyalım arkadaşlar. Zaten yol bitmiş burada. Mecbur buradan başka bir yere gidemiyoruz herhalde. Dur bakayım. Şuradan geldik. Biraz bu tarafa gidelim. Oraya döneriz arkadaşlar. Burası neresi? Hiç bilmediğim, hiç bilmediğim bir semtin sokaklarında geziyorum ya.
Karabiberim. Bak yine altın. Altından başka bir şey yok mu oğlum burada? Altın değerlenir arkadaşlar. İyidir. Buranın neresi olduğu hakkında bir fikrin var mı diye sorarsanız şahsi olarak yok. Buradan ileriye gidiş yok. Buradan bir yere gidiş yok. Buradan aşağı bir iniş var. E, nereye gidiyor? Yani bunu buraya yaptınız. Buradan bence bir yere çıkıyor olması lazım. Çıkmıyor mu? Belki aşağı. Buraya gidelim. Açlıktan da öleceğiz galiba. Oğlum çok fazla koyuyorsun. Çok. Şimdi bir saniye. Şimdi bir kapat. Burayı da bir kapat. Burayı da bir kapat. Burası ne garip bir maden ya. Nereye? Aha lan sandık. E hiçbir şey çıkmadı içinden. Ne anladım ben bu işten? Rayları al. Tamamdır. Buraya bir tane at. Şunu kapat ya. Ee, sen şimdi naneyi yemedin mi? Tam da niye burada böyle bir şey var mesela? Bak benim kafamı kurcalıyor böyle şeyler. Hiçbir yere çıkmayan maden mi olur ya? Yok arkadaşlar, burası da bir yere çıkmıyor. Buradan belki çıkar. Yok, hiçbir yere çıkmadı. Galiba kaybolduk, o ayrı mesele de. Umarım kaybolmamışızdır. Buralardan geçmiş, geçmişim herhalde ya. Bakayım. Buraya bunu ben mi koydum acaba? Kesin ben koymuşum. Evet, ben çıkmışım burada. O zaman bir daha çıkalım. Başladığımız yere geri döndük desene. Ve nereden döndük?
Bir yer vardı bak, oraya girmedik. Oraya da girelim de. Buraya girmedik. O zaman girelim. De burası niye böyle? Yıkık. Şimdi bir şey mi var lan buranın acaba? Gerçi olsaydı görürdük. Burası bir yere çıkmadı. Bu taraf nereye çıkıyor? Bütün her yer dağıldı abi. Bu kadar mıydı yani? Bu serüven burada bitti mi? Oo, pis creeper. Hadi be. Patlayacaksan patla. Güzel patlıyorsun bak. Aa, başladığımız yere geri dönmüşüz lan. Yoksa aynen. Ben buraya da girmiştim. Arkadaşlar yine bir yere döndük girdik ama. Buradan çıkalım ya. Burada bir şey yok galiba daha.